Bu ne böyle bu? Şaka mı bu ya? Nasıl yani?
Mahir, sen ne zaman geldin?
Saçına bir şey mi yaptın sen?
Evet, fön çektirdim. Güzel olmuş mu?
Fark etmez bana.
Ee, aldıklarıma bakıyorsun galiba. Beğendin mi?
Evet. Paranı bunlara harcadın galiba. Bir de bir şey söyleyeceğim. Kainatın en salakça icadı. Kışlık şort.
Onun yeleği de var. Moda bu sene.
Gördüm, gördüm. Elbiselerin yarısının olmadığını da gördüm.
Ya onlar zamansız elbiseler ya.
Pardon, unutmuşum ben senin yörükten bir moda yorumcusu olduğunu.
Koltuğu da yeni aldım bu arada. Bak yorulmuşsun galiba. Çok rahat. Yani koltukta uyuyorsun ya. Bari rahat bir yerde uyu dedim. Yani belin tutulmasın. Çünkü babamı yakalamam biraz uzun sürecek galiba. Bu şartlı evlilik biraz sürecek.
Ne kadar da eşinin işlerini kolaylaştıran bir eş.
Mahir sen bana kızdın mı? Çok mu olmuş aldıklarım?
Olur mu hiç öyle şey? Olur mu hiç bunlar? Çok kızar mıyım ben sana? Altı aylık maaşımı ezmişsin sadece. Olanı.
Ee, o da nasıl olmuş?
Yani kalabalıktan pek seçemedim daha ama.
Ha onları toplayacağız ya, sen hiç merak etme.
Üf, İnan hiç merak etmiyorum Canfeza. Gel.
E, şey, hayırlı akşamlar Mahir Bey'im. Yemek hazır da sizi bekliyorlar.
Olur, geliyoruz. Ha, tamam.
Süreyya, çok yakışmış böyle, ne güzel olmuşsun.
Sağ ol. <laughs> Gelinimle kuaföre gittik de bugün.
Ay vallahi maşallah aranızdan su sızmıyor. Yani böyle kayınvalide dostlar başına.
Eltim, senin de kayınvalidenle arandan su sızmıyor. Niye öyle özenir gibi diyorsun? Ha?
Ben Gülizar'ı evlatlarımdan ayırmadım.
Sen de tabii.
Sağ olasın hanım anne. Eksik olma. E şimdi yeni gelinle de aran düzeldi. Bir sürü kız evladın oldu değil mi?
Hı.
Maşallah. Ferman.
Kuma.
Ne diyorsun sen, kuma mı?
Kumanda. Klimanın kumandası ya. Bizim odadaki bozulmuş da havalar soğudu ya şimdi. Ayarlayamıyoruz falan. Hurşit abiye diyeyim de bir yapsın. Aklıma o geldi de.
Yemekleri servis edeyim.
E, Mahirler de gelsin öyle başlayalım.
Peki beyim.
Böyle daha inandırıcı olur.
Ah gelin gelin sizi bekliyorduk.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz canım.
Sofra tam olduğuna göre buyur afiyet olsun.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.